Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber House Flipper oynuyoruz. Yani nedir House Flipper? Elinden her iş gelen mimarlık, müteahhitlik, bir de üstüne Rizeli ise o tadından yenmez. Bu tarz videoların gelmesi için de arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Burası bizim ofisimiz olacakmış arkadaşlar. Çöpleri bizim evin önüne dindirmişler. Bunları bir atalım şöyle. Artık dizüstü bilgisayarının dosyalarına bakabilirim. Evet. Iiii. Iiii. Ha, yok, bu burada dursun. Tam istemiyorum. Ya şimdilik kullanışlı değil. Kapıyı bir kapatalım. Seni atalım. Atalım. Evleri satın almada falan filan yardımcı olacaktır diyor. Diyor ki pislik herif diyor. Paran yok diyor. Açsın diyor. Ama diyor iş geldi diyor. Eski erkek arkadaşın evinden radyatörümü çaldı. <laughs> Evimi düzen getirmek için yardım ederim. Person have called cannot reach at the moment. Çekip çevirin falan filan. Kabul ediyorum tabii ki. Ev yapmak bizim işimiz. Bu ne Allah? Erkek arkadaşı hiç acımamış yani. Bakalım. Maşallah radyatör yapacağız diye geldik. Çöplerini bile toparlıyoruz ya. Tab tuşuna basın. Böylece bir şeyler alabilirsin, bir şeyler yapabilirsin.
Belki para vardır, tızlarız. Kardeşim sen de ahırda yaşıyormuşsun. Bu ne biçim ev ya? Allah Allah. Şuraya bak. Sıçmışlar resmen. Sıçmışlar. Ne güzel ev lan bu minicik. Şimdi. Oo, bunları da ben yapıyorum. Otomatik yapmıyor mu? Hata. Biri temizle. Temizleyeyim. Maşallah her yeri bununla temizleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir çalı süpürgesiyle. Temizlikçi ablalara çok güvenmeyin. Geniş görüş, çabuk eller. İyi paspas. Şu an bizim işimiz paspas. Maşallah yatak, yer, ev, her şeyi bununla temizleyebiliyoruz.
Kirli bir yer kaldı mı? Kalmadı. %98 diyor. Küçük mutfakta oturma odası. Burada nerede kir var hacım? Hacım davlumbazı nereye astınız ya? %98. Yok, burası da kirli değil. Banyo %51 diyor. Nasıl olur ya? Ve bildiğim her yere yapayım bari. Ne yapayım? Ya çıldıracağım. Neresi kaldı ya? Hah. Bitti galiba. Evet. Siparişi tamamla. Biz şu bizim kendi evimize bir el atsak. Lan yattığı yerden belli. Çarşafları. Uy.
Heh, iş gelmiş. Tamam kral, ne bağırıyorsun ya? Evinde radyatör yokmuş. Zırto, ben mi dedim sana radyatörsüz şey yap diye? Var işte burada. Hadi bir bakalım. Yatak odası, etajer, tuvalet. Ha, burada. Mükemmel. Etajer burası galiba. Sıvacı, döşemeci, tesisatçı. Tesisatçı olalım. Oyunun dinamikleri güzel bu arada. Hani sizi kasmıyor. Bir kısmını kendi yapıyor en azından. Buraya bu radyatör olmuyordur muhtemelen. Yok mu? Olmuyor. Olmuyor, olmuyor.
Arkadaş. Havluluk 3. Atak. Güzel. Bir de neydi? Lavabo. Böyle. Ulan oğlum bunu buraya nasıl takacağız bize? Ha, önce boru kapağını sökmem gerekiyor. Bayağı arkadaş. Bayağı ince düşün. Ulan bütün ince ayrıntıları bize yaptırdılar ya.
Ver oradan bir yetenek puanı. Burada işimiz tamam. Arkadaşlar alıştırma eli olsun. Devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi. Taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, CSGO, PUBG, futbol. Nereye gidiyoruz göster bize yol. Burada her zaman içerikler hep bol. Haberdar ol bizden ve abone ol. O zaman bu video başlar.
Başlar, başlar.